Merhaba, kazanım dokuz testini birlikte çözelim. Evet, öğretmen notumuzla başlayalım yine. Şimdi burada üç tane bilgi var. Şunlar. Bakın, iki tane mutlak değerli ifadenin toplamı. Gördünüz mü? Şimdi bunun cevabı sıfırsa ne olur? Şimdi mutlak değerli ifade hiçbir zaman negatif olamaz. Değil mi? Ya en küçük sıfır olur ya da pozitif değerler olur. Peki sıfırı nasıl elde edeceğim? Şimdi iki tanesi pozitifse zaten hiçbir zaman sıfır gelmez. E, negatif de olamıyor. Ha, o zaman tek bir şansım var. O da nedir? Şu. X sıfır olacak, Y de sıfır olacak. Gördünüz mü? Demek ki mutlak değerli ifadelerin toplamı sıfırsa o zaman e, o ifadelerin içleri de sıfır olmak zorunda. İkincisi köklü ifadeler. Bakın şöyle yazalım. Kök x artı kök y eşittir sıfır. Tamam mı? E, köklü ifade de hiçbir zaman negatif olmaz. Tamam mı? Dolayısıyla sonuç sıfırsa her ikisi de ne olmalı? Yine sıfır olmalı. Bakın burada artık birleştirmiş. Kareli ifade hiçbir zaman negatif olmaz. Mutlaklı ifade hiçbir zaman negatif olmaz. Kök z dediğim ifade köklü ifade, yani dereceleri çift olan köklü ifadeler hiçbir zaman negatif olmaz. Ya dolayısıyla toplam sıfırsa her birinin olmak zorunda, sıfır olmak zorunda. Bunlar özel denklemlerde denilebilir bunlara. Şimdi örnek birde bakın bu iki tane mutlak ifadenin toplamı sıfır. Demek ki içleri ne olacak bunların? Yani her biri, şöyle diyeyim ben size, her biri sıfır olmak zorunda. E şimdi bunlar sıfırsa o zaman x eşittir iki olmalı değil mi? Y de eksi dört olmalı. E bunların çarpımını istiyor. O zaman cevap eksi sekiz diyeceğiz. iki. Bakın tanıdığım ifadeler mutlaklı ve kareli ifadeler cevapta sıfırmış. O zaman her biri ne olmalı? Sıfır olmalı. Yani x eksi iki mutlak x eksi iki eşittir sıfır. Y artı üçün karesi de sıfır olmalı. Dolayısıyla buradan x eşittir iki. Buradan da y eşittir eksi üç. Bunları yine çarpımını istiyor. Cevap eksi altı diyeceğiz. üç. Hmm, iki bin on dokuz M S Ü sınav sorusu. Şimdi tam sayılar verilmiş, eşitlikler verilmiş vesaire. Şimdi şuradan başlamak mantıklı. Niye? Sonuç sıfır. O zaman buradan bakın şöyle z artı üç ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. Yani z eşittir nedir? Eksi üçtür. Şimdi ben bunu ikincisinde yerine yazsam. Daha doğrusu aynen şurada ikincisinde yerine yazayım. Bakın y artı değil eksi üç. Y eksi üç eşittir bir. E, o zaman y eksi üç dediğin ifade ya bir olur ya da Eksi bir olur. Dolayısıyla y eşittir ya dört olur ya da iki olur. Yani eksi üç öbür tarafa atarsan artı üç, eksi birden dolayı iki olur. Şimdi burada da bakın şöyle yapalım, okladı şöyle gösterelim. X artı y dediğin ifade ya iki olur ya da x artı y dediğin ifade eksi iki olur. Tamam. E, şimdi y'nin değerleri belli değil mi? Belli. Şimdi bakın y'yi buraya yazsam ya da buraya yazsam, ikisinden birini yazsam ne olur? Yani x artı dört eşittir iki. X artı iki eşittir iki. E, dolayısıyla buradan neler gelir? X eşittir eksi ikiye, x eşittir sıfır. Peki aynı şekilde y'leri buraya yazsam x artı dört eşittir eksi iki, x artı iki, x artı iki diyelim şöyle, y değil, x artı iki eşittir eksi iki. Peki buradan hangi x değerleri gelir? Ya eksi altı gelir ya da eksi dört gelir. Şimdi bakalım seçeneklere. Eksi altıyı bulduk, eksi dördü bulduk, eksi ikiyi bulduk, sıfırı bulduk ama ikiyi bulamadık. Dolayısıyla cevap Edirne olmuş olacak.